Polis polis kızacak şimdi, bizi durduracak. Ne diyeceksin polise? Sen oturmak istedin ama ben oturtmadım. Ya bak benim üstüme atıyor ya. Ben mi otur dedim sana? Kim dedi? Polis sana diyecek ki Aras niye oraya oturuyorsun diyecek. Sen ne diyeceksin? Ben mi dedim ya? Sen de var ya çok yalancısın ha. Paramız yok. Parayı kim verecek polise? Bilmiyorsun. Bana ne abi, oturmadan önce düşünecektin. Polis diyecek ki Aras sen niye buraya oturuyorsun diyecek. Ne diyeceksin polise? Ha ya bir şey uyduracaksın. Kızarlar bize ama anneye geç hadi. Ama anneye geç hadi. Bak polis geliyor bak. Saklan saklan. Gördün mü polisi? Yok yok kandırdım. Kandırdım kandırdım, polis yok ki. Ama görürse çok kızar bize. Çok kızar evet.
Kandırdı mı seni?
Polis sana diyecek ki sen küçücük çocuksun diyecek. Oraya niye oturuyorsun diyecek. Sen ne diyeceksin polise? Ne öyle iki dakika gidiyoruz, yok öyle işte. Öyle yok, hemen gelir sana ceza yazar. Senin de paran yok. Kim ödeyecek? Paran yok. Paran kim ödeyecek cezayı? Ya kimse ödemez oğlum. Gene ben ödeyeceğim. Tabii. Ya. Hadi anneye geçer misin? Hadi. Hadi akıllı ol. Oğlum polis var bak, polis kızar bize. Yasak orada oturmak. Hadi. Üf. Yapma püf püf. Hadi. Aa, ama bak polisler çok kızacak bize şimdi. Lan her yerde, nasıl nerede? Tam orada olmayabilir de ileride var. Hadi. İyi Aras. Ben karışmıyorum. Ha bir de öyle tutacaksın. Polis polis Aras otur otur. <laughs> Süper. Evet polis çok kızacak bize bak. Bak o amca da kızabilir, bize bakıyor, gördün mü? Hadi oğlum anneye geç. Hadi annenin kucağına geç. Öyle olmaz. Gidiyoruz. Hadi otur gidiyoruz. Hadi.
Geçmeyecek misin şimdi anneye sen? Aras.
Aras, gelmeyecek misin bana?
Hadi anneye git oğlum. Hadi oğlum. Lan ne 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 ne? Hadi anneye git. Bak polisler çok kızacak bize ya. Gel gel. Annem gelsin buraya. Bence sen git oraya. Ay. Aa bak polis arası, eyvah.